Firavun dedi: Ey ileri gelenler! Ben sizin için kendimden başka bir ilah tanımıyorum. Ey Haman! Benim için çamuru pişirmek üzere tuğla ocağını yak ve bana öyle büyük bir kule yap ki Musa'nın tanrısına çıkayım. Ama ben her şeye rağmen onun yalancılardan olduğunu düşünüyorum. Firavun ve askerleri yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve gerçekten bize döndürülmeyeceklerini sandılar. Biz de onu ve askerlerini yakaladık ve onları denize attık. O halde sen zalimlerin sonunun nasıl olduğuna bir bak. Biz onları ateşe çağıran önderler yaptık. Ancak kıyamet günü onlara yardım edilmeyecektir. Biz bu dünyada onların arkasına lanet taktık. Kıyamet gününde de onlar kötülenmiş kimseler arasında olacaklardır. Andolsun ki biz ilk kuşakları yok ettikten sonra Musa'ya düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara gönül gözlerini aydınlatacak deliller, bir yol gösterme ve bir rahmet olarak kitabı verdik.